Yola. Yola canın yemek. Yola. Yola.
Ne var?
Niye çilekli bu?
Çilekli çünkü.
Yemek yenilir mi? Niye böyle tadı?
Tadı mı?
<laughs> Yemiş kişi.
Yedin mi lan?
Kokusu.
Sonra böyle süreceğim.
Şey, şey.
Montun mu krem oldu?
Yola kö yola çilekler.
Bak çilek kokuyor, kokla.
Ay çok güzel kokuyor.
Güzelmiş.
Ee, yola. O şekeri dağıtıyorlar ya bayramda çilekler. Onun kokusu.
Kahveyi beğenmedim.
Bayramda.
Şeker at dedik.
Attım.
Al çay istiyorsan ver, ver bir.
Sen de at.
Oha içmeyin.
Hayır.
Siz ne içiyorsunuz? Çay içelim. Çay mis gibi.
Çay da güzel değil. Bak istiyorsan tadına. Bak bak.
Kadın bile.
Tadına bak tadına bak.
İçeyim.
Burada çay kaç para ki?
On.
On mu?
Güzel mi?
Şeyde beleş ciğercide.
Çok acı ama ya.
Şey, sen bir şeker al.
Nasıl yenilir ya? Nasıl yenilir ya bu? Ne diyorum lan ben? Bir de bir tadına bak. Buna bu sıcak.